Sigorta Haber T V'den herkese merhabalar. Yeni bir programda daha karşınızdayız. Bugün yine Ankara'dayız. Ankara'da TÜSİAR Başkanı Binnur Aktaş'ın e, sigorta acente ofisindeyiz. E, bugün e, Binnur Aktaş'ta geçtiğimiz son üç aydaki bütün gündemi e, kısaca konuşmaya çalışacağız. Bakalım nasıl sığdırabileceğiz. on on beş dakikaya, belki de yirmi dakikaya. Binnur Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Erhan'cığım sen de hoş geldin Ankara'mıza.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Seni görmek çok güzel.
Çok teşekkür ederim. Şimdi Binnur Hanım, biz aslında uzaktan bir bağlantı yaptık aslında bu pandemi sürecinde.
Bu dönemde konuştuk.
Ee, hani süreç nasıl işliyor, ne bekliyorsunuz diye ama şimdi aslında son acentelikte, acentelerle ilgili yaşanan son dönemdeki yönetmelikler diyelim, hareketlilikler pandemiyi bir nebze de olsa geride bıraktı. Şu anda birinci gündemi dokuz Mayıs yönetmeliği acenteler için. Ondan sonra ondan önce birçok karar açıklandı. Dedikodular, söylentiler. Şimdi aslında ben son güncelden başlamak istiyorum. Bu dokuz Mayıs yönetmeliğinden başlamak istiyorum ama siz isterseniz ilk girişte bir yine bana bir son üç ayı değerlendirin acente tarafında. Ondan sonra dokuz Mayıs yönetmeliğine giriş yaparız.
Evet, senle bu sohbetleri uzaktan da yaptık Erhan'cığım. Bu pandemi süreci elbette ülke ekonomisini nasıl etkilediyse veya halkımızı nasıl etkilediyse bizleri de aynı şekilde etkiledi. Tekrar söylemiştim ama biraz daha şanslı bir sektördük biz. Evlerimizden de çalışabildik. En azından kazancımızı devam ettirebildik. Hayatımızı idame ettirebildik. Ee, yavaş yavaş normalleşme süreci bizim için de Haziran ayında başladı. Takip ettiğim kadarıyla birçok meslektaşım e, ve sigorta şirketleri e, bir Haziran itibariyle normal mesai saatlerine ve süreçlerine girmeye başladılar. yüzde onluk, yüzde on beşlik küçülmeleri görüyoruz sektör bazında. Umuyorum daha derinleşmeksizin bu şekilde atlatacağız gibi gözüküyor.
Bu beklenen bir küçülmeydi ama sanki, değil mi?
Beklenen bir küçülmeydi, daha da fazla bekleniyordu aslında.
Oran olarak da.
Yani e, tam net sektörü gözlemleme şansım olmadı. Yere, e, yüzde yirmi beşlere varan oranlarda oluşmuş olabilir elbette ama kendi acenteliğime baktığım zaman yüzde onlar, yüzde on beşler oranında bir e, ivme kaybımız oldu ama çok beklediğimiz bir şeydi, normaldir. E, normalleşmenin yanı sıra bu rakamlar da düzelecektir diye bekliyorum sektörde. E, ama sigorta sektörü senin de dile getirdiğin gibi gene oldukça karışık dönemler yaşıyor gerçekten.
Evet.
Aslında bu sular hiç durulmuyor galiba Erhan. Biz seninle <laughs> yıllardır konuşuyoruz ama.
Ama bu süreçte sanki daha fazla şey yükseldi bu suyun seviyesi.
Ya elbette elbette ya peş peşe çok ilginç tabii.
Yani durulmuyor ama.
Biz bu pandemi süreciyle uğraşırken e, Yönetmeliğin gelen yönetmelikle ne oluyoruz durumu, arkasından işte S D D K'nın kuruluşu, atamalarının yapılması falan filan oldukça hareketli gerçekten.
Ardı ardına. Evet.
Ben bazen şöyle bakıyorum olaya Erhan. Yani sigorta acentelerinin etrafı böyle hani tabiri caizse kurtlarla çevrili bir durumda, ortada hani buna ne yapacağımıza, ona nasıl cevap vereceğimizi düşünür pozisyonda buluyorum kendim.
Evet.
Oldukça uzun yıllardır aslında bu pozisyondayız biz.
Peki buna araya hemen bir kısa soru sıkıştırayım.
Çünkü
Buna sebebiyet verenlerden bir tanesi de, yani unsurlardan bir tanesi de sigorta acentelerinin kendileri değil mi?
e, şöyle orayı daha detaylı açmak istiyorum.
Evet.
Önce bir e, etrafımızdaki e, ablukadan bahsetmek istiyorum.
Genel.
En son kendimize dönüp kendimizin de öz eleştirisini yapacağız elbette. E, bir tarafta sigorta şirketleriyle biliyorsun e, ortak bir yol yürüyoruz. Burada oluşan olaylara dikkatimizi verip hani neler oluyor, neler bitiyor, aman o öyle olmasın, ortak noktada buluşalım derken e, bir taraftan işimizi yapmaya çalışan ve yıllardır çığlık attığımız biliyorsun bir takım yapılar, alternatif dağıtım kanalları, bu da bizim işimiz olsun diyenlerle uğraşırken e bir tarafta biliyorsun kamu var, Hazine e, Sigortacılık Genel Müdürlüğümüz, yasamız, ona derdimizi anlatıyoruz, e, e, kendi lehimize e, kanunlar çıkarılmasıyla uğraşıyoruz ve sürekli bir e, gerçekten kafamız döner bir vaziyette uğraşıyoruz.
Onlarla uğraşıyorsunuz. Derdinizi onlara anlatmaya çalışıyorsunuz. Evet.
E, bu süreçte senin dediğin gibi yönetmelikten başlayalım arzu edersen. Şöyle e, ben e, sevgili Ahmet Genç'le bu e, turda iki telefon görüşmesi yaptım sevgili Erhan. Birincisi aslında çok esprili bir telefon görüşmesiydi. Biliyorsun o dönem sabit fiyat trafik poliçelerinde serbest tarife inanılmaz bir bomba gibi düşmüşken ve meslektaşlarım çok haklı olarak, çünkü bu demokratik olarak hani sabit fiyatı destekleyen evet.
Onun tartışmaları vardı. Evet.
meslektaşlarım da oldu. Serbest tarife olmasını destekleyenler de vardı. O dönemde Ahmet Bey'i ben şu anlamda aradım. Çok uzun yıllar önce. Bu sektör o zamanlara yetişiyor musun çok bilmiyorum ama hani e, bu ilk serbest tarifenin uygulamaya geçmesi dönemlerinde buna en fazla itiraz eden şahıs bendim.
Söylerseniz belki atkı. Yok.
Yani ben bir türlü anlayamıyordum. Hani trafik poliçesi, e, teminatları belli bir poliçedir.
Hı.
Hani hep aynı fiyata satıyoruz zaten. Hatta çok ilginç, geçenlerde karşıma geldi. O dönem ben bildiğin e, T R T Haber'e falan röportaj vermişim yani. Bu serbest tarife nasıl böyle fiyat uçurumları falan. O dönem Ahmet Bey beni ikna etmek için çok uğraşmıştı. Yani Binnur, e, olmazsa olmazıdır bu sektörün serbest tarife. Devletin hani e, trafik poliçesine müdahalesi veya sigorta sektörüne müdahalesi kabul edilemez. E, sen ne yaparsan yap, ne kadar uğraşırsan uğraş, biz serbest tarifeden asla ve kat'en geri adım atmayacağız demişti.
Serbest tarife girecek.
Onun esprisiyle aradım ben. Ne oldu? Hani birdenbire gündemimize böyle bir şey düştü. Hani siz beni ikna eden şahıssınız serbest tarife için diye.
Evet.
Bununla ilgili hoş, keyifli bir sohbet geçirdik. Ee, aslında bu sohbet esnasında bir nebze e, çıkan yönetmelikten elbette ki haberim yoktu ama hani şu muhabbetlerde oldu. Ee, bir şeyler hazırlıyoruz. İşte kioskları konuştuk. Ee, destek de verdim açık söylemek gerekirse, yani hani bu kioskların e, olmaması ile ilgili veya yapılacak ise sigorta acenteleri tarafından yapılmasıyla ilgili işte ristörnler, şunlar bunlar, bunların muhabbetini yaptık.
Evet.
O telefonu kapattık. Aradan belli bir müddet geçti e, ve yönetmeliği bir sabah uyandık ve biliyorsun sen de e, kucağımızda bulduk.
Hı hı.
Tabiri caizse doğru bir tabir oldu mu bilmiyorum ama.
Biraz öyle oldu. <laughs>
E, yönetmeliği ben okuduğumda e, yani biz aslında biraz paranoyak olduk. Bunu da kabul etmek lazım. Yani çıkan herhangi bir şeyde satır aralarında herhangi bir şey var mı?
Acenteyi bitirebilecek bir şey var mı?
Yani ne olabilir diye döndüm tekrar okudum Erhan. Döndüm tekrar okudum. Yani şöyle diyor. E, asli işi sigortacılık olmayanlar diye bir tabir. Hı hı. Bu dehşet verici. Yani bunun herkesin anlamasını istiyorum. Böyle bir tabir sigorta acenteleri tarafından kabul edilebilir bir tabir değil. Çünkü biz bu mesleğin yasası için ben bir fiil iki bin yedi yılında bu yasanın ilk hazırlanma aşamasında varım. Her şey yapılırken bize dendi ki sigorta acentesi sigortacılık dışında bir faaliyette bulunamaz dendi.
Bu bu e, o bu belirtilen işte bu belirtilen konu üzerine hemen giriş yapalım.
Bu nasıl bir ironidir?
Şimdi çok fazla da aslında vaktimiz yok. İşte her şeyi bir belki yirmi beş dakikaya sığdıracağız ama e, yönetmelik üzerinden, gündem en çok gündem olan yönetmelik üzerinden şimdi söylediğiniz noktada asıl işi sigortacılık olmayan başlayan cümleyle sigortacılığın, e, sigorta acentelerinin daha doğrusu sonunun başlangıcı diyebilir miyiz? Çünkü satışı e, asıl işi sigortacılık olmayanların yapmaya başlaması demek.
Hani
Totalde bundan sonra örnek veriyorum ben sadece. Çünkü ben biraz daha şeyden örnek vermeye çalışıyorum. Bazen kızıyorlar ama köfteci bile bundan sonra sigorta satabilecek. Yani bırakın hani bazen şey söylüyorlar, telefoncular vesaire diyorlar ama köfteci bile camını yazıp mesela bir örnek verip sadece devam etmenizi sağlayıp e, geçenlerde e, lastiğim e, patladı.
aynen, aynen öyle.
Evimin yakınında bir lastikçiye gittim. E, hatta fotoğrafını da çektim oranın. E, lastikçinin e, camında yazıyor. Aynı lastikçi ismiyle, şirket ismiyle bir e, aracılık hizmetleri kurmuş ya da bilmiyorum başka bir yerden bir ekran almış. Onu da bildiğimiz şey değil. Fakat kasko, trafik, konut, sağlık, bireysel emeklilik her şeyi sıralamış. Lastikçinin içerisinde.
Yani bu sonun başlangıcı diyebilir miyiz? Bu cümlenin başını.
Çok çok doğru bir tespit. Bu hani e, gerçekten sigorta acenteleri için benim bunca yıldır görmüş olduğum en tehlikeli cümle ve en tehlikeli yönetmelik Erhan. Senin bahsettiğin tarz yerler zaten vardı ve biz onlarla uğraşıyorduk ama buradaki asıl büyük tehlike
Herkes önünü açıyor.
e, çok daha büyük kurumların devreye girerek, yani artık tabii biz o lastikçiyle uğraşırız, evet onunla uğraşırız yapmaması için, ama artık bu bizi de aşan bir konum.
Evet. Evet.
Yani o maddeyi alan her türlü kendine, gücüne güvenen kuruluş karşımıza rakip olarak gelecek.
Hı hı. Evet.
O yüzden bu kadar, belki tarihimizde ilk kez sigorta acentelerinin sesi bu kadar yüksek çıkıyor gerçekten. Çünkü bu kabul edilebilir bir şey değil. Ve bu bir ironi, yani biz kendi asli işimizin haricinde bir şey yapamaz iken sigorta acentesiyiz biz.
Bu sigortacılığı... Evet.
Bu bizim mesleğimiz. Benim ofisimde, kamerada çıkıyor mu bilmiyorum ama şu kapı benim kullanmadığım bir odaya açılır Erhan.
Evet.
Çok rahat ben onu herhangi bir başka iş için kullanabilirim. Birine kiralayabilirim.
Emlakçıya kiralayabilirsiniz mesela.
Kendime katkı yapabilirim. Emlakçılık yapabilirim. Finans sektörünün herhangi başka bir koluyla uğraşabilirim.
Evet.
Biz buna saygı gösteriyoruz ve diyoruz ki bizim işimiz sigortacılık ve sadece bununla iştigal edebiliriz. Yasa diyor ki asli işi sigortacılık olmayan, bunu, bu cümleyi yüz kez tekrarlayabilirim. Bu kabul edilebilir bir yönetmelik değil. Zaten her birimiz
Sigortacılığı ayağa düşürecek bir başlangıç da aslında bakarsak bir taraftan. Şimdi e, sigortacılık gibi çok önemsenen artık son dönemlerde bir e, sektörün e, işte satışçılarının artık telefoncular, emlakçılar, lastikçiler ya da büyük şeylerin olması.
gibi gibi kendine güvenen her kurum, bunu altını özellikle çiziyorum.
Evet.
Yani şu anda bir takım telefon operatörlerinin şunlarını bunların işi ismi geçiyor ama aslında sırada bekleyen birçok kurum bu işi asli işi olmadan haydi buradan da biraz para kazanalım mantığıyla bakacak.
Bunun altına girecektir. Satışının altına girecektir. Evet. Evet. Evet.
Onlar bu mantıkla bakarken bence Sigortacılık Genel Müdürlüğü bunu ya atlıyor ya kasıtlı yapıyor, görmezden gelmeye çalışıyor. Çünkü sigorta şirketleri buna itiraz etmeyecekler. Onlar için fark eden bir şey yok. Gidip hizmet bedeli diye bir kavramımız var artık, böyle bir şey olabilir mi?
Onlar ne kadar çok satarsa o kadar. Tabii. Evet.
Hizmet bedeliyle isteyenle masaya oturup bu masadan kalkabilecekler.
Evet.
Ee, bu gerçekten son dönemlerde en sıkıntı verici konuydu Erhan. Ee,
Binnur Hanım, bu, yani burada görüşünüzü aslında daha önceden biliyorum ama tabii burada biraz daha detaylı anlattınız. Ben e, toparlamanızı şöyle isteyeceğim e, son bir soruyla. E, bu noktada sigorta acenteleri nasıl hareket etmeli? Yani e, ne öneriyorsunuz? TÜSİAR Başkanı olarak ben size soruyorum bunu. Yani çünkü gerçekten bir çıkmazın içerisinde bu yönetmelikli acenteler. Ve evet, ben şunu da söylüyorum, eğer bu yönetmelik de iptal olmazsa, ki ben açıkça size görüşümü söyleyeyim. Ee, belki bir rötuş yapacaklar üzerinden, kendi algımı sadece söylüyorum ama bir an önce kaldırılması lazım tabii ki bu, özellikle bu maddelerin bu yönetmelikten. Ee, ne yapması gerekiyor? Yani e, acenteler bu süreçten sonra nasıl davranması lazım? Çünkü yine bir gazeteci olarak soruyorum, yayıncı olarak soruyorum size. Ee, gördüğüm kadarıyla bu süreçte bile acenteler yirmi parçaya bölünmüş durumdalar. Yani.
E, röportajın başında sigorta acentelerinin bunda hiç mi suçu yok derken orası çok derin bir konu. İstersen biraz bahsedelim Erhan'cığım.
Evet, ondan sonra yavaş yavaş programı bitiririz.
Şimdi bu dönemde elbette SAİK'in bir şeyler yapmaya çalıştığını görüyoruz. Çaba sarf ediyor en azından.
Evet.
Yani e, sağlam bir duruş sergilemeye çalışıyor. Ve meslektaşlarını da arkasına alarak burada net bir tavır ortaya koydu.
Hı hı.
İzliyoruz, sonuçlarına bakacağız. Sessiz kalıp kalmadıklarına veya susup susmadıklarını elbette takip edeceğiz. Ama sorunun asıl kaynağı dönüp dolaşıp seninle yıllardır aynı yere geliyoruz. Bu sorunun bir ana kaynağı var sevgili Erhan. Bölünmüş ve parçalanmış bir yapının içinde sorunlarımıza çözüm bulabilmemiz mümkün değil.
Hı hı.
Sivil toplum örgütlerine ülkenin ihtiyacı olduğu gibi bizim meslek grubumuzun da ihtiyacı var.
Evet.
Kabul ediyorum.
Evet.
Yani sivil toplum örgütleri evet bulunması lazım ama bir çatı örgütünün bulunması mutlaka gerekli ki biz kazanımlara başlayabilelim.
Hı hı. A- Evet.
Yani kaynak ve köken hep aynı yere geliyor ve şunu artık hepimiz biliyoruz.
Hı hı.
Sigorta şirketleri sigorta acentelerine bakarken, kamu sigorta acentelerine bakarken ve siyasiler öylesine bölünmüş bir yapıyla karşılık, karşılaşıyorlar ki e, ve bu bölünmüşlük bizim güçsüz tarafımız.
Evet. Her kafadan bir ses.
Artık Artık bunu hepimizin anlaması lazım. Ben de bir sivil toplum örgütünün başkanlığını yapıyorum. Ama bu çok net ortada.
Evet.
Bunu da sağlayabilmek için bana şunu söyleyebilirsin. Bizim bir çatı örgütümüz var. E işte Sigorta Acenteleri İcra Komitesi. Ee, çalışan arkadaşlarımı tenzih ederek konuşmak istiyorum. Kırıcı olmak istemiyorum. Elbette ki bu kurumda başarılı olmak için gayret eden meslektaşlarım var. Çalışıyor. Görüyorum bu dönemde de çaba içindeler. Ama kurumun on altı bin acenteyi temsil etme şansı Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği çatısı altında mümkün değildir Erhan. Yani e, bu program çok uzar. Arzu edersen bunu başka bir programda daha detaylı olarak konuşabiliriz.
Tabii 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 tabii. Farklı bir başlıkla konuşabiliriz.
Hatta bu aralar basında da bir yazımız çıkacak bir gazetede e, bu konuyla ilgili.
Hı.
Ondan sonra tekrar röportaj yapabiliriz seninle de.
Yani SAİK'in de rahat bir şekilde davranmasının önündeki engellerden bir tanesi de genel anlamda aslında acentelerin algısı TOBB'un çatısı altında olması ve bağlı olması.
Olmaz.
Değil mi?
Olmuyor zaten ve bu denendi.
Evet.
Yani bu öylesine bir çatı ki sadece bizi temsil eden bir çatıdan bahsetmiyoruz. Bizi temsil eden etmeyen bir çatı bizim sorunlarımıza ne kadar müdahil olabilir?
Evet.
Veya bizim sorunlarımızı karşı tarafa ne kadar anlatabilir? Biz bir tek şey için e, kafamızda hep soru işareti vardı. Ya evet, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin belirli bir gücü var bu ülkede.
Bu gücü kullanabilir mi acaba?
Bu gücü acaba kullanarak çok daha başarılı bir meslek örgütü yapısı, şeması ortaya çıkabilir mi diye. Bunu da yıllar içinde gördük ki böyle bir şey mümkün değil.
Son yönetmelikte de zaten aslında bu biraz ortaya çıkmış oldu.
Ve son yönetmelikte çok üzüntü verici konu her yerde söylendi ama beni çok derinden yaralanıyor. Ee, biz bunu bilmiyorduk Erhan.
Buna inanıyor musunuz?
Ee, yani e, en azından en azından böyle aktarıldı.
Sadece SAİK için söylemiyorum ben bunu genel olarak.
Yani mesela bu buna inanmak da çok kırıcı aslında.
Ya şöyle söyleyeyim, bunu...
Benim mesleğimle, benim meslektaşlarımla ilgili bir yasa çıkıyor.
Evet.
Bir karar veriliyor ve biz yokuz.
Evet. Sadece Levent Korkut tarafından söylemiyorum bunu.
Hı hı.
Genel olarak herkese sorduğunuzda aslında son söyleyeyim. Bir ufaktan cümlenizi de alacağım. Yavaş yavaş kapatacağız. Ee, herkese sorduğunuzda şu anda tüm dallarda bu konuyla ilgili olan e, resmi tarafta da bizim haberimiz yoktu diyorlar ama çok da garip bir şey var. Yani bu yönetmelik kendi kendine yazılmadı herhalde. Yani hani burada garip olan biraz o. İnsanların da belki kızdığı o. Şu an herkese soruyorsunuz. Bazı resmi kurumlardaki isimleri de soruyoruz. Off the record tabii ki soruyoruz. Bizim haberimiz yoktu. Herhalde yönetmelik kendi kendisini yazdı diye ben de mesela bir yayıncı olarak söylüyorum bunu. Tabii ki kimseyi bir töhmet altında bırakarak değil ama komik bir durum çıkıyor ortaya. Bu sefer soru soruyorsunuz ve haberimiz yoktu deniliyor. Bu çok komik bir tablo çıkmış oluyor ortaya.
Yani orada tabii kapı arkasında neler olduğunu bilmiyorum ama benim Ahmet Bey'le yapmış olduğum ikinci konuşmada hani bunu Levent Bey'in de bilgisi olduğuyla birlikte yaptıklarıyla ilgili bir cümle elbette kurdu.
Evet.
Ama ben Levent Bey'in cümlelerine inanmak zorundayım. Şu anda benim icra ha, yani SAİK Başkanı olarak böyle bir maddeye, böyle bir satıra e, herhangi bir meslektaş örgütünün onay vereceğini asla ihtimal vermiyorum.
Yani böyle bir şey yapacağını ben de düşünmüyorum açıkçası bir acente olarak yani. Evet. Onay vereceğini ben de düşünmüyorum açıkçası.
Belki hani ana hatlar üzerinde konuşulmuş olabilir ama bu maddeden SAİK'in haberi olduğuna inanmak istemiyorum.
Evet. Son iki dakikamız. İki dakikada şöyle toparlayabilirsiniz.
Ee, Erhancığım, ben mesleğimi çok seviyorum. Meslektaşlarımı da çok seviyorum.
Evet.
Çok gurur duyduğum bir meslek yapıyorum.
Ve hep aynı şekilde bitiriyorum cümlelerimi. Biz bu mesleği saygın bir hale getirebilmek için çok uzun yıllardır savaş veriyoruz.
Hı hı.
iki bin yedi diyorum.
Evet.
Yani inanılmaz uzun senelerdir bu savaşı veriyoruz.
Yaklaşık iki bin on iki yılından beri de sizinle video röportajları, iki bin on üç yılından beri video röportajları dinliyoruz bu konularla ilgili sürekli olarak.
Aynen, aynen. Yani ben şu heyecanımı hep hatırlarım. Ee, rahmetli oldu şimdi Levent Ergun. Ee, Ankara Şehir Kulübü'nde yemek yiyoruz ve ondan sonra bir toplantı masasının etrafına oturmuşuz. Ben sektörde, e, sektörün bu kanadında ilk dönemlerim işte, ilk kez bir dernekte yönetim kurulunda bulunuyorum.
Evet.
İşte bu yasa taslağı önümüze geldi. E, sana sevincimi, gururumu ve heyecanımı anlatamam. Teknik personel, aman tanrım, yani işte artık sigorta acenteleri saygın bir meslek olacak, yasamız olacak, fiziki şartlarımız olacak.
Şu an herkes teknik personel belgesi alıyor.
Yani bu gurur yıllar içinde inanılmaz bir umutsuzluğa dönüştü. Bunu ben bizzat yaşayanlardan biriyim. Bu sebeple ya bu yasa en baştan tekrar yazılacak veya bu yasa bu şekilde kalıyor ise de, son yasadan bahsetmiyorum. beş bin altı yüz seksen dört sayılı sigortacılık yasasından bahsediyorum.
Evet.
Bu şekilde kalacak ise de çıkacak ve diyecekler ki sigorta acenteliği sadece ve sadece sigortacılık sadece ve sadece sigorta acenteleri tarafından yapılabilir.
Hı hı.
Bu bir meslek koludur ve sigorta poliçesini sigorta acentesi dışında hiçbir kurum, kuruluş ve kişi pazarlayamaz, düzenleyemez diyecekler.
Düzenlemeyecek.
Bunun haricinde hiçbir şey kabul edilebilir değil.
Binnur Hanım çok çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ee, aslında daha çok var, hani daha çok konuşabiliriz biliyorum ama bunları farklı farklı başlıklar yapacağız zaten diyorum her videoda ben.
Ayaklarına sağlık.
Ee, biz Binnur Hanım artık geleneksel hale geldi videolarımız. Bir de Ankara'da Kemal Gazioğlu ile geleneksel hale geldi. iki bin on üç yılından itibaren neredeyse. Ee, acenteleri ne kadar konuşsak e, az, yani belki saatlerimiz yetmez. Fakat bir şey ortaya çıkıyor ki e, Türkiye'de eczane, eczacı olmak isterseniz, bir yere eczane açmak isterseniz e, istediğiniz her yere açamıyorsunuz, izin almak zorundasınız. E, ya da farklı farklı konularla ilgili e, bir e, yani noter açmak isterseniz belki ya da işte e, her yerde açamıyorsunuz.
Noter.
Oranın bir önce planını çıkartıyorlar, kaç tane olduğuna bakıyorlar orada noter ya da e, eczanenin. Bir şekilde bir kuralı var ama acenteler tarafında istediğinizi yapabiliyorsunuz. İstediğiniz şirket size acentelik verdiği takdirde isterseniz aynı binada sekiz tane acentede e, katlarda bulunabilir bildiğim kadarıyla. Bulunamasa da buldururlar. Ben öyle görüyorum artık, yani o olur. E, ama burada totalde şuraya çıkıyor olay. E, acenteler ya tek ses olacaklar, tek noktadan ilerleyecekler.
Ya da bu şekilde çok sesli davranarak tırnak içinde çok sesliliği demokrasi üzerinden sürdürdüklerini zannedip de ayrışmaya girerek devam ederlerse e, sonları bu ve benzeri yönetmeliklerle e, gelecektir. Bunda çıkar yolu yok. Büyük bir ihtimalle acentelerin bu minvalde giderse de kara tablo çizmek istemiyorum ama kapanışta söylemem gerekir bunları. Biz bir yayıncı olarak, bir gazeteci olarak hadi diyelim, kendimizi gazeteci olarak nitelendirelim. Gelecekte yüzde ellisi çocuklarına bu mesleği bırakamayacaklar.
Bırakamayacak maalesef.
Görünen o. Biraz kara tablo çizdim ama bunu da biraz aslında gaza getirmek için yapmaya çalışıyorum Binnur Hanım. Efendim bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür, teşekkür ederiz. Bugün Binnur Hanım'la, TÜSİAR Başkanı Binnur Aktaş'la e, kısaca konuşmaya çalıştık. Son sorunları, yönetmeliği konuşmaya çalıştık. Umarım keyif almışsınızdır. Hepinize iyi günler dileriz.